Evet, şimdi antibesin nedir? Ben size onu anlatmaya çalışayım bugün. Normalde <clears throat> bütün canlıların bir savunma mekanizması var. Ee, tabii bu mekanizmalar kişilere göre değişiyor. Yani canlıya <laughs> göre değişiyor. Canlılar da bir kişi neticede. Dolayısıyla e, bazılarınınki çok farklı. Mesela bitkiler, hayvanlar ya da insanlar gibi kaçamadıkları için farklı bir yöntem geliştirmişler. Yani bazı gıdalarda, e, bitkilerde, meyvelerde de olabilir bu. E, yani vitamin, mineral, protein gibi besin öğelerini ya inhibe ediyorlar, engelliyorlar e, ya da hazmedilmesini zorlaştırıyorlar, imkansız hale getiriyorlar ya da kullanılamaz hale bağlıyorlar, kullanılamaz hale getiriyorlar. Şimdi bunu bir parça parça açıklamakta fayda var. Ee, nasıl oluyor bu iş? Antibesinler normalde genellikle bakliyatlarda var. Bazı bitkiler, birçok bitkide var aslında bunlar. Ee, yani sebzelerde de var. Şimdi bunlar e, hayvanlar tarafından yenildiğinde ne oluyor? E, tohum zarar görmesin diye sindirimi zorlaştırıyor. Sindirilemesin ya da zaman alsın, belki kurtulurum düşüncesiyle mi yapıyorlar, düşünüyorlar mı onu da bilmiyorum tabii de. İnsan vücudu bunları tolere edemiyor. Tabii sindirim sisteminiz düzgün bir şekilde çalışıyorsa bunları tolere edebilirsiniz. Hatta küçük dozlarda faydalı bile olabilir. Ne, nedir bu başlıca antibesin türleri dediğimiz şeyler? Fitatlar var mesela. Ya fitik asitten bahsediyorum. İşte bunlar tahıllarda, baklagillerde, yağlı tohumlarda bolca bulunuyor. Demir, çinko, kalsiyum, magnezyum gibi mineralleri bağlar ve emilimini engeller. Aynı zamanda antioksidan etkileri de var. Yani böyle bir durum da var. Oksalat var. Bunlardan daha önce değişik videolarda bahsetmişimdir ama bu konuyu tek bir parça halinde ele almak istedim. Önemli çünkü. Bu oksalatlar ıspanak, pazı pancar yaprağı, çayda bulunabiliyor. Kalsiyum ile bağlanır, böbrek taşı riskini arttırabiliyor oksalatlar. Lektinler var, baklagillerde, tahıllarda bulunuyor. Bağırsak hücrelerine bağlanıp geçirgenlik arttırıyor. İşte bu sızdıran bağırsak dediğimiz mevzu ortaya çıkıyor. Pişirmeyle büyük oranda azalıyor ama yine de e, bazı şeyler kalıyor. Taneller var. Taneller e, polifenoller de denebilir. Çay, kahve, bazı meyvelerde var bunlar. Demir emilimini azaltır ama aynı zamanda antioksidan özellikleri de var.
Ee, işte bu prote, proteaz inhibitörleri var. Baklagiller, soya fasulyesi, ıvır zıvır bunların hepsinde var. Protein parçalanmasını zorlaştırıyor. Yani enzimler üzerinden çalışıyor ve proteinleri e, hazmedemez hale geliyorsunuz. Şimdi e, şu açıdan baktığınızda teknik olarak karbonhidratlar antibesin sayılmaz. Ama bana soracak olursanız en güçlü antibesinlerdir. E, bu çünkü e, hakikaten tam anlamıyla hani her ne kadar literatüre bu şekilde girmemiş olsa da yediğiniz şeyleri bir gıda maddesi değil bir kere tahıllar. Şunu önce şunu anlamak lazım. Çok garip geliyor bu konulara yabancı olanlar benim bu söylediklerimi duyunca ne diyor lan bu manyak diyorlar. E, bu manyak anlatsın size biraz. E, şimdi bu karbonhidratın, tahılların, e, şekerin, tatlı şeylerin tamamının insana zerrece bir faydası yok. Elbette ki avcı toplayıcıyken insanlar bunları yemişlerdir ama bu zaten şimdiki sebze ve meyveler gibi değildi. Yani doğal besinden bahsediyorsanız bugün doğal bir besin yok. İnsanlar tarım devriminden sonra, ki tarım devrimiyle alakalı bir saat konuşmuşum, o videoyu izlemenizi tavsiye ederim. Önemli çünkü farklı bir açıdan gösterdim ben size tarım devriminin insanı, yani insanın sonunun başlangıcı oldu tarım devrimi. Daha sonra işte sanayi devrimi geliyor. Şimdi de işte bu yapay zeka mevzusunu, teknolojiyi yaşıyoruz. Bu da son nokta. Bundan sonra ne olur derseniz kıyamet kopacak. O olur. <laughs> Neyse ben konuyu dağıtmadan devam edeyim. E, rafine şeker, e, yüksek glikoz, fruktoz bu gibi şeylerin hepsi antibesin olarak ben sınıflandırabilirim. Yani literatürde olmasa bile ben bunu bu şekilde değerlendiriyorum. Çünkü bunlar gıda maddesi değil. E, besleyici özellikleri yok. Boş kalori içerirler. E, insülin direncini arttırırlar. Bağırsaklara çok ciddi zarar verirler. Mikrobiyatayı olduğu gibi yok edebilirler. Yani mesela bir tane antibiyotik alıyorsunuz. Bu antibiyotik floranızı tümden napalm bombası gibi yok ediyor. Bazıları bunun farkında, bu gibi ilaçları kullanmazlar ama eğer tahıl yiyorsanız mutlaka antibiyotik alıyorsunuz anlamına gelir. Nasıl oluyor o iş? Mesela tarım ilaçları var, glifosat var. Glifosatın e, patentini antibiyotik olarak almışlar. Çünkü aynı zamanda bakterileri öldürme özelliğine de sahip. Dolayısıyla yediğiniz her ekmeğin içinde pasta, börek, çörek aklınıza ne gelirse hepsinin içinde glifosat var. Tarım zehiri var yani, zehir yutuyorsunuz. Tabii başka özellikleri de var. Yani Sıkça bahsettim. Bu glutendi, nişastaydı. Nişasta konusu da önemli. Onu da birçok insan tam anlayamıyor. Yani şeker yemiyorum. İşte ben mesela şeyden, pirincin içinde gluten yok ya. İşte ben bunu yesem daha mı iyi olur hocam diye soruyor. E, iyi de olmasa bile şu var. Nişastadan oluşuyor pirinç dediğiniz, pilav dediğiniz şey. Bir de trans yağlı pişirilirse hepten berbat zaten. Nişasta dediğiniz şey bir dizi şeker anlamına gelir. Yani bu on, yüz, bin olabilir. Şeye göre değişiyor, yediğiniz şeye göre değişiyor. Bu şekerler normal yediğiniz tek şekerden çok daha zarar. Yani e, nişastalar o şekerden çok daha kötü. Onu söyleyeyim. E, dolayısıyla yüksek glikoz oluşuyor. A G E dediğimiz e, şey var. Advanced Glycation End Product diye geçiyor. Bununla ilgili bir video yapmıştım. Koyarım şuraya. Ve bunlar e, proteinlere bağlanarak e, işlevsiz hale getiriyor ve topaklanıyor orada burada. Yani bunu sindiremiyorsunuz. Aynı zamanda mitokondriyaya oksijen gitmiyor. E, kan dolaşımını sekteye uğratıyor. Saymakla bitmez ya, çok uzatmayayım, ben özet geçiyorum size. Buradaki şeylerle alakalı. İnsan biyolojisindeki işleyişi anlamak lazım. Yani bunu anlamadığınız sürece karbonhidrat, şeker yediğinizde ne oluyor? Mesela öncelikle e, amilaz enzimi devreye giriyor. Ağda, ağızda başlıyor bu iş. İnce bağırsakta glikoza dönüştürülüyor ve kana karışıyor. Fakat çok fazla karışıyor. Yani pankreas insülin salgılamaya başlıyor. E, insülin direnci ortaya çıkıyor. İnsülini görünce, e, şey glikozu görünce pankreas insülin salgılıyor ve hücreyi açıyor. Bir çeşit anahtar. Hücrenin içine glikoz giriyor fakat hücre doyduktan sonra bunu al- alamamaya başlıyor ve dolayısıyla e, insülin direnci, ondan sonra metabolik sendrom, ıvır zıvır bir sürü şey yaşıyorsunuz. E, bunun sonu yok yani, bunun sonu ta kansere kadar gidiyor ki kanserde aslında işte dediğim gibi hastalık değil, bir çeşit gıda zehirlenmesi. Karaciğere çok yüklenmiş oluyorsunuz aşırı derecede, e, burada glikojen olarak depolanıyor. Daha fazlası da yağa dönüştürülüyor. B vitaminleri var. Özellikle B bir ve B üç, magnezyum, çinko, krom daha çok harcanıyor. Yani şeker antibesin gibi davranmaz. Yani onun, teknik olarak onlar gibi davranmaz ama e, besin değildir ve diğer besinlerden alacağınız şeyleri de engeller. Yani bana soracak olursanız karbonhidrat antibesindir.
Şimdi fitat, oksalat, lektin, tanen, e, proteaz dedim. E, bunların inhibitörlerinden bahsediyorum. Karbonhidrat ve şeker antibesin değil ama yani mikro besinleri tüketip biyo yararlanımı azaltıyor. Dolayısıyla bakliyat konusuna geldik işte. Şimdi tahıl yemeyin diyorum zaten. Bakliyat yenir mi? Yenir. Yani e, nasıl yenir? Eğer sağlıklıysanız az miktarlarda yiyebilirsiniz. Ketojenik beslenmede de bakliyat kullanılabilir. Ee, çok büyük bir etkisini görmezsiniz ama sindirim sisteminiz sağlıklıysa bu böyle olur. Eğer sindirim sisteminizde bir sorun varsa bakliyat da tüketmemeniz gerekir. Çünkü e, bu lektinleri anlatmıştım daha önce. Yani villüslere zarar veriyor. Bunlar çok büyük moleküller olduğu için bunları kesip atıyor ve bağırsaklarınızı bozuyor. Ondan sonra SIBO ortaya çıkıyor. Yani Small Intestinal Over Bacteria dediğimiz şey. İnce bağırsakta olmaması gereken bakteriler çoğalmaya başlıyor ve bunu hazmedemiyorsunuz. Gittikçe de bozuluyorsunuz. Dolayısıyla hani abartmamak kaydıyla bakliyatları da yiyebilirsiniz. Yani bitkileri yiyebilirsiniz. Peki ne yapacağız? Yani nedir bunun çaresi? Aslında bunun çaresi karnivor beslenmektir. Etçil. Yani ben bugüne kadar mesela her şeye alerjisi olan insanlar gördüm ama e, ete alerjisi olan insana ben rastlamadım. Ha şu olabilir. Yaşlılar bazen et yemek istemeyebilirler. Zaten öyle de tavsiye ediliyor. Hani bir laf vardır. kırk yaşına kadar kuzu yiyeceksin, kırk yaşından sonra kuzunun yediğini yiyeceksin diye. Bunun gerçeklikle, bilimle falan bir alakası yok. Saçma bir şey. Neden böyle oluyor? Çünkü mide asidi düşmeye başlıyor. O da gene yanlış beslenmeden kaynaklanan bir durum. Mide asidi düşünce bunları iyi hazmedemiyorsunuz. Bu da şişkinlik yapabiliyor. Aslında insanın yaşlandıkça protein ve yağ miktarını arttırması gerekiyor. Yani şu anda doktor ve diyetisyenlerin söylediğinin tam tersini söylüyorum. İsteyen istediğine inansın ama kendi araştırmanızı yapın. Yani benim ya da onun şunun bunun söylediğine bakmayın. Kendi araştırmanızı yaparsanız, bağımsız kaynaklara bakarsanız benim gerçeklerden bahsettiğimi göreceksiniz. Benim gibi konuşan insanlar da var ama işte böyle paranoyak bunlar diye e, takıntılı, beslenme takıntısı. Ulan beslenme takıntısı diye bir şey yok. Yani sana ne yarar, ne yaramaz bunları bilmen gerekiyor. Sağlıklı bir şekilde hayatta kalmak istiyorsan keşke böyle bir takıntın olsa. Yani takıntılar bazen faydalı yöne doğru gidebilir. O takıntıları da kullanmanız gerekir. Ben e, bakın şu anda elli yedi yaşındayım. Hiçbir sorunum yok. Gayet enerjiyim.
Ve hasta falan da olmuyorum. Yani burada benim anlattığım sadece teorik bilgi değil. Ben birçok şeyi test ederek anlatıyorum. Kendi üzerimde deniyorum önce. Dolayısıyla benim size anlattıklarım kendi üzerimde yaptığım denemeler sonucunda da gördüğüm şeylerdir. Yani mesela bakliyatlarda böyle basit karbonhidrat yoktur. Kompleks karbonhidrat vardır. Dolayısıyla kana daha geç karışır. O bakımdan e, basit karbonhidratlardan daha iyi diyebilirim. Ama sindirim sisteminiz düzgün çalışmıyorsa ve herhangi bir hastalıktan kurtulmak istiyorsanız et yiyerek kurtulabilirsiniz. Ama yağ miktarı, yani yiyeceğiniz etin en az üçte biri kendi yağı olmalı. Ha, gelelim peki çare nedir? Burada bir çareyi söyledim, ikincisini de söyleyeyim. Eğer bakliyat yiyecekseniz bunları yirmi dört saat boyunca karbonatlı suda bekletin. O suyu döktükten sonra pişirebilirsiniz. Ama yine de bir şeyler kalır. Büyük bir ölçüde gider, onu da söyleyeyim. Ama gene bir şeyler kalır. Ve neticede içinde karbonhidrat da vardır. Her ne kadar kompleks karbonhidrat olsa bile. Yani o biraz da sizin seçiminiz. Ben tamamen bakliyattan uzaklaşın diyemem. Bunların da faydaları var çünkü. Yani e, bazıları diyor ki şey, sebze bile yemeyeceksin. Ben o görüşte değilim. E, ben sebze de yiyorum. Özellikle şey yiyorum ama yani e, turpgilleri tüketiyorum. Ve e, lahana turşusu mutlaka yiyorum. E, bazen pan, kırmızı pancardan mesela sirkesiz turşu yapıyorum. Onların probiyotik miktarı daha yüksek oluyor. Sirkeyle yaptıklarım da var ama her yemekte bir lahana turşusu ya da turşu var mutlaka. Lahana turşusu çok önemli. Bakın daha önce bahsetmiştim bu şeylerden. Yemeklerden önce mesela ben e, sirkeli su içiyorum. Tuzlu sirkeli su. Bunun sindirime çok büyük bir faydası olur. Ne kadar kullanacağız diye sormayın. O sirkenin keskinliğine göre değişebilir. Ben sirkeyi kendi yaptığım için bazıları çok keskin oluyor. Bazıları olamayabiliyor. Tutturamadığım da oluyor. Onun sebebini de tam anlayamadım. Yani birçok faktör var. Sirkeyi tam istediğim gibi her zaman yapamam. Mesela bunu geçen sene yaptığım parti harika olmuştu. Çok iyiydi. Ondan sonrakiler öyle olmadı. Olabilir. Ee, ama şimdi kullandığım sirkeden ben mesela sadece sirke içiyorum. Hiç su katmadan. E, alkolsüz şarap gibi oluyor. Onu söyleyebilirim. Ee, fermentasyon e, önemli. Mikroorganizmaların böyle bunlar besinleri parçalıyorlar. Mesela ekmek mayalarken de işte ekşi mayalı ekmek falan diyorlar ya. Bunlar normal ekmekten bir nebze daha iyi ama kötünün iyisi. Yani ben hiçbir şekilde Tahıl tüketmiyorum. Tüketiyorum da nadiren, yani birisi önüme bir şey koyarsa ayıp olmasın diye bunu yediğim oluyor. E, filizlendirme yapılabilir, e, pişirme, kaynatma, haşlama, buharda pişirme yapılabilir, e, asidik şeyler eklenebilir, sirke biraz önce dediğim gibi. Ya ıvır zıvır bir sürü hikayesi var. Çünkü şimdi bunları hani bazen çok sert olduğunuzda ne oluyor biliyor musunuz? Bu yeme içme işi aslında sosyal bir iştir. Şimdi bir ortama girdiniz, on kişi var diyelim ya da bir yerde toplandınız. Herkes boktan şeyler yiyor. Şimdi siz bunları yemediğinizde e, orada psikolojik bir e, durum var. Ulan şöyle düşünüyor, bu bizden değil ya. Bu acayip bir adam, değişik bu. Bunda var bunda bir ibnelik diye düşünüyor herkes. Dolayısıyla <laughs> verdikleri şeyden böyle biraz yiyebilirsiniz. Sorun olacağını düşünmüyorum. Yani normal hayat standardınızın arada bir dışına çıkmakta sorun yok. Çünkü yemek sosyal bir etkileşimdir aynı zamanda. Siz onların yediği hiçbir şeyi yemediğinizde sizi apayrı bir kategoriye sokarlar ki güzel bir kategori değildir o. O bakımdan böyle çok sert olmamak da lazım. Hani ben bir sürü şey anlatıyorum. Olması gerekeni anlatıyorum. Yani gerçekte olması gerekeni anlatıyorum ama hayat olması gerektiği gibi bir hayat değil. Dünya zaten bozuk. Yani bu dünyada her varlık bir başka varlığın paraziti olarak var olmak zorunda. Şimdi bazen veganlar bana kızıyor. Yani hayvan yenir mi? E yemez. Şimdi <laughs> yenir mi yenmez mi? Bu farklı bir tartışma ama şöyle bir durum var. Ee, eğer hayvansal gıdaları tüketmezseniz, hayvansal gıda derken sütten bahsetmiyorum, dikkat edin. Sütün çok büyük zararları var. Onu daha önce anlattım. Ee, hayatta kalamazsınız. Hastalanırsınız. En nihayetinde bir yerde patlarsınız. Yani veganlık, e, kusura bakmasın veganlar, ben felsefesini benimsiyorum ama yaşamak için de mutlaka sizin de bir parazit olarak bu dünyada var olmanız gerekiyor. Çünkü bu dünyanın sistemi böyle düzenlenmiş. Yani bu insanın elinde olan bir şey değil. Dünya bir çeşit cezaevi gibi, açık cezaevi. Ha aynı zamanda cennet gibi de bir yer ama cehenneme çeviriyorlar işte. Yani burada bu başka bir tarafa kayar konu, bu buraya girersem çok uzar gider. Ee, konu çok farklı ama türe uygun beslenme eğer söz konusuysa et yemeniz gerekiyor. Etin yanında ekmek yememeniz gerekiyor. İşte onu diyeyim, bundan da faydalanayım. Ondan faydalanmıyorsun. Ondan sadece zarar görüyorsun. Başka da hiçbir etkisi yok. Çünkü güçten düşersin, her tarafın bozulur. Ya bakın, defalarca söyledim. İnsan bedeni aslında çok yüksek bir potansiyele sahip. Yani insan normalde iki yüz sene, iki yüz elli sene yaşayabilecek şeye sahip. Ama öjeni politikası gereği e, insanlara çok yanlış bilgiler veriliyor. Yani her şey yalan, neredeyse her şey yalan. Eskiden manipülasyonun bir tekniği vardı. Mesela sandviç tekniği kullanabilirsiniz. İki doğrunun arasında bir tane yanlış sıkıştırırsınız. O bir yanlış sadece iki doğruyu değil on doğruyu birden götürür. Artık onu da yapmıyorlar. Öyle bir saçmalıyorlar ki mesela geçen diyetisyenin bir tanesi feci saçmalamış. sekiz madde saymış. sekizi de olduğu gibi zararlı. Ya, yalan yanlış yani. Bunu bilerek mi yapıyor, bilmeyerek mi yapıyor bilmiyorum ama gördükleri eğitim bilmeyerek yaptığının göstergesi. Ya da belki de biliyordur da sosyal deney yapıyordur. Belki de hasta lazımdır, bilmiyorum. Yani sistem böyle çalışıyor. Mutlaka birine zarar vermelisiniz ki para kazanasınız, ün kazanasınız. Böyle gidiyor bu iş. Güç bu şekilde elde ediliyor. Ultra zengin insanlara dikkat edin mesela. İçlerinde bir tane iyi insan bulamazsınız. Hatta içinde insan bulamazsınız. Yani bunların içinde insan yok. Onlar başka şeyler. İnsana benziyorlar. Ayrı bir mevzu. Neyse, konu gene kaydı. Başka yerlere gitti. Kısaca e, antibesini anlatmaya çalıştım. E, anti insanlar da var. Onu da bilmeniz açısından bundan bahsedeyim dedim. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı günler.